Bu elim hadiseden ötürü hepimiz keder içindeyiz. Komployu düzenleyenleri yakalayacağımızdan emin olabilirsiniz.
Israrla komplo diyorsunuz madem. Peki söyleyin bana. Kim, neden böyle bir komplo tertip etsin size? Ne olabilir maksadı?
Pekala Türkler yapmış olabilir. Malum başı bozuklar için neticeye giden her yol mübahtır.
Başı bozuklar. Bu başı bozuklar dediğiniz işgale karşı direnenler herhalde. Şu yargılamadan infaz ettiğiniz Eşref Paşa gibi mi mesela?
Onun adamları da yapmış olabilir. Hedefleri daha çok Yunanlıların mesken tuttuğu kordonken Türklerin orada toplanacağını hesap edememiş olabilirler.
Bu çok yüksek bir ihtimal.
İhtimaller, teoriler, tezler. Bu böyle olmaz beyler. Biz buradayken yaşanan bu elim hadisenin neticelerini gene birlikte göreceğiz. Ancak asıl suçluyu yakaladığınız vakit hükümetiniz aklanacaktır. Ayrıca şunu da açıkça ifade edeyim. İngiliz hükümeti de, müttefikler de bu şartlar altında Yunan hükümetinin batı kıyısındaki ilerleyişine derhal son verilmesini talep edecektir.
Bu mümkün değil.
Bu mümkün mü değil mi? Raporu hazırladıktan sonra beraber istişare ederiz.
Kumandan, kusura bakmayın. Kızım da yaralı. O yüzden geciktim.
Çok üzüldüm. Vaziyeti nasıl?
Alakanıza minnettarım. Müşahede altında uyanmasını bekliyoruz.
Görüyorsunuz değil mi? Bir Yunan generalinin dahi evladını koruyamayacak kadar çirkin bir saldırı bu. Dua edin suçsuzluğunuz ispat edilsin general. Aksi takdirde tarih Simirna'ya gelişinizi bir felaket olarak yazacaktır. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Sağ olun kumandan. Bunu yapanı derhal bulup halkın önünde cezalandırmalıyız. Yoksa şehir karışacak kumandan. Ya faili buluruz ya da başımıza geleceklere katlanırız.
Hastane.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.